Merhaba, biz Teknofest'ten Ateş Koruyucuları ekibiyiz. Bizim amacımız yangınları söndüren bir robot araç. Ve bunun için çareler buluyoruz. İstatistikler 2021 yılında artışta bulunmaktadır. Ve bu 2020 yılının iki katıdır. Maalesef önceki istatistikler de her geçen yıl artmaktadır. Ciğerimiz yanmaktaydı. Ve bunun için bazı çareler araştırdık. Böylece bununla ilgili bazı projelerimizi geçirdik.
Neden ormanlarımızın hızla yandığını ve onlarca hektarlık alanımızın yandığını durduramadığımızı araştırdık. Orman yangınları ormanda bir tutuşma başladığında rüzgarın etkisiyle hızla yayılır. Ve eğer alevler ve duman yükselerek de müdahaleyi zorlaştırır.
Bunun için bazı tekneler geliştirdik. Bizim robotumuz güneş panelleriyle sayesinde güneşten enerji alıyor ve bu sayede enerjisi tükenmiyor. Güneş panelinden enerji aldıkça hareket ederken dinamoyu güçlendiriyor ve daha çok hızlı hareket etmeye ve daha çok enerji toplamaya başlıyor.
Ayrıca güneş paneli buradaki kamerayı da çalıştırıyor. Bu ışık sayesinde de geceleri çekim yapabiliyor.